Merhaba, umarım iyisinizdir. Güzel bir gün dilerim. Yaklaşık işte bir haftadır bir Opel Crossland kullanıyorum. 2024 model, Haziran ayında trafiğe çıkmış kiralık bir araç. Kilometresi 12.981 yazıyor. Aracı yaklaşık 15 günlüğüne kiraladık. Benim kullanmakta olduğum Ford Focus'un bir tamire ihtiyacı oldu. O yüzden de o süreçte sigorta şirketi tarafından tahsis edilen bir araç. Yaklaşık 4 yıl, 3,5 yıl önce bir Crossland yine kullanmıştım yaklaşık bir ay kadar. O süreçte kullanmakta olduğum o Crossland'le ilgili geri bildirimlerimi paylaştığım bir videom var. Burada da şimdi hani o 3,5 yılda neler değişmişi bir paylaşmak istedim. Hatta bundan önceki kullandığım Hyundai Bayon'la aynı segmentteler. Onunla da bir karşılaştırma yapmak istedim. Şimdi B segmentinde her ikisi de, yani Hyundai Bayon ve Crossland B segmentinde araçlar. Hyundai Bayon benim kullandığım 1.4 otomatikti. Bu da 1.2 turbo beslemeli bir otomatik araç. Her ikisinin arasındaki en büyük şey öncelikle trim sesi. Hyundai Bayon'da inanılmaz bir trim sesi dünyayı yıkıyordu. Ha, bu sırada da şey de yapayım. Şu ortalama kilometreyi de sıfır şeyde yakıtı da sıfırlayayım. Şu anda Kuzey Marmara yolundayım ve işte trafiğin durumuna göre de 120 ile 130 arasında gitmeyi planlıyorum bu yolu. Şimdi Hyundai Bayon'dan farkı bu aracın trim sesi bunda yok. Bravo yani. Hem hatchback araç olacak hem de trim sesi bu kadar az olacak. Bir de bunu 3,5 yıl önce kullandığım Crossland'le karşılaştırayım. Evet, Crossland'de trim sesi ve malzeme kalitesi gelişmiş. 3,5 yıl önce kullandığımda böyle değildi. Trim sesi vardı ve direksiyonundan, tuttuğum direksiyondan, işte konsülden ve diğer parçalardan farkı gelişmiş. Ayrıca bu araca bir de şerit takip sistemi eklenmiş. Şerit takip sistemi eklenmiş ama şöyle dikkatli olun. Bakın.
Yani sağ teker şeridin üstünden geçip arabanın yani %30'u ön taraftan %30'u şeridi değiştirdikten sonra, şimdi sinyal vermiyorum. Normalde sinyalli geçiş yaparım ama görülsün diye diyorum. Yani aracın %30'u diğer tarafa geçtikten sonra şerit takip kamerası çalışıyor. Sinyal veriyor. Şerit takip değil de şerit ihlal diyelim. Dolayısıyla böyle bir şey var. Yani siz o sesi duyduktan sonra biliniz ki aracınızın %30'u diğer tarafta yaklaştığında veya teker çizginin üstüne geldiğinde böyle bir uyarı vermiyor. Bugün de sisli bir gün. Şimdi araçta ilgili 1.2 turbo beslemeli, 2000 devire kadar turbo gecikmesi var. Şehir içinde hani böyle bir anda yol açılıyor. Hani orada bir sıfırdan veya işte 10'dan 20'den 40'a 50'ye çıkayım da arayı kapatayım dediğinizde araç 2000 devire kadar sağır. 2000 deviri geçtikten sonra evet şey yapıyor, hızlanıyor. Motor sesi, bağırma sesi, lastik sesi Hyundai Bayon'a göre daha iyi. Hyundai Bayon'la bunun arasında benim bindiğim 1.4 Hyundai Bayon'la bunun arasında 140 bin lira mı 150 bin lira fark var. Bu daha pahalı Opel. Ancak şunu söyleyebilirim. Bu paraya değer. Yani imkanı olan için söyleyeyim. Bence Crossland Hyundai'yi alacaksam yani almaktansa bunu almayı yeğlerim. Çünkü evet yani konforu daha iyi. Oturuş pozisyonu daha yüksek Hyundai Bayon'a göre. Daha böyle bir hani su tarzında bir oturuş pozisyonu var. Yol tutuş olarak Hyundai daha iyi. Virajlarda falan bu leylek gibi biraz böyle şeyi havada kalıyor. Araç havada kalıyor ve daha böyle kafadan kayma eğilimi böyle isteği içinde. Ama Hyundai Bayon daha iyi yola oturuyor. Daha alçak oturumdan dolayı olabilir. Bunun yanı sıra şu ön taraf konsolde ön taraf daha camla direksiyon arasındaki mesafe daha uzak. Dolayısıyla Crossland'de hızı hissettirmesi, daha konforlu sürüş, yormayan sürüş imkanı var. Ayrıca aynasında da bu aracın yine sensör var ve arkadan gelen ışığı bloke ediyor. Bir diğer şey, her ikisinin de arka koltukları ile ilgili gerçekten bu konunun <laughs> uzmanı olan Çocuklarım diyorlar ki arka koltuklar her ikisinde de rahatsız. Çok arkaya doğru eğimli, C şeklinde oturuyoruz, C şeklinde kalıyoruz, arka koltuğun içine gömülüyoruz ve işte yarım saati, bir saati bulan oturmalarda, seyahatlerde bel sırtlarda rahatsızlık yaratıyor diyor. Bence sürücü tarafındaki her ikisinin de koltuğu aynı. Birbirinden farkı yok. O daha konforlu, bu daha konforsuz diyemem. Ve kol dayaması olarak bu Opel'in sürücü tarafındaki kol dayama, kolçağı diyeyim, daha efektif, daha kullanışlı. Ama kapanabilir bir, yani üstü kapanabilir, görünmeyecek şekilde bir saklama gözü bulunmuyor. Torpido gözleri ve diğer kapı yan gözleri aynı. Yani her ikisi de S segment, ancak hani 150 bin lira daha fazla verirsem daha iyisine binerim diyorsanız Opel Crossland diyebilirim. Ve 3,5 yıl önce kullandığıma göre de gelişmiş. Aracı daha iyi yapmışlar. Şimdi negatif <laughs> tarafları da var. İşte benim kullandığım bu segmenttekinin ekranı küçük. Menüleri inanın zor ya. Hani Opel'den, Subaru'dan, Audi'den işte bilmem neye geçtiğimde çok fazla zorlanmadığım menü geçişlerinde bu araçta zorlandım. Değişik yerlere değişik şeyler koymuşlar. Yani onları bulmak biraz vakit aldı. Bir de bu aracın bilgi ekranı inanılmaz kısıtlı. Gerçekten yani inanılmaz derken abartmıyorum. Sadece aynı anda tek bilgi görebiliyorsun. Yani burada işte gidilen mesafe, işte ortalama yakıt şeyi, anlık yakıt tüketimi, işte mesafe, benzin istasyonuna kalan mesafe, gidilen kilometre gibi şeyler var. Ortalama yakıt tüketimi gibi var ve bunu şu direksiyonlardan falan değil, şurada şuradan yapıyorsunuz. Yani ve hiçbir arabada bunu görmemiştim yani. Herkes şuradan direksiyon simidinin üstünden bunu seçenekleri size sunuyor. Burada bu şey sinyal kolunun üstünden sunuyor. Otomatik far var bunda. Hani o bir fark olarak Hyundai Bayon'a göre söyleyebilirim. Yani uzunları otomatik olarak yakıyor. Ayrıca bu araçta yani 130'un üzerindeki hızlarda, yani 140-150'lerde Hyundai'ye göre daha iyi bir performans var. Daha böyle hani ciğerli gidiyor. Ama doğal olarak Hyundai Bayon atmosferik bir motora sahip. Bu araç turbo.
Alt hızlanmalarda Bayon daha iyi. Ama 2000-2200 devirin üstünde Crossland daha iyi gidiyor. Ve bir de Crossland 1200 motor bu ve 3 silindir. Hani bunu hissettiriyor mu? O da açıkçası hani Bayon'a göre hissettirmiyor. Ama 1.5 Ford'a göre hissettiriyor. Yani çok en son kullandıklarıma göre kıyaslıyorum. Daha öncesine gitmiyorum. Burada yani söylemek istediğim şey şu: bu aracın ben beğendim. Hani Hyundai Bayon mu, Crossland mi? Bence Crossland. Opel PSA'ya geçtikten sonra bayağı bir gelişmiş diyeyim. Kendini geliştirdi diyeyim. Ve rekabet edebilir pozisyondaki araç kiralama şirketleri olsun, işte bazı firmalar, filolar olsun, Opel markasını eklemeye başladılar. Vites geçişleri veya vitesiyle ilgili kısmında hani bu eski sistem vites sistemi var. Yani böyle hani elektronik değil de kolu ileri gel, yani elektronik derken hani şöyle sadece bir joystick'te değil de manuel olarak sanki ileri itip geri çekip o eski tip Mercedes'lerde, BMW'lerde olduğu gibi kolu bayağı ileri geri hareket ettirerek yapıyorsunuz. Hani alışık olana bir şey değil ama hani alışık olmayana bu nasıl bir şeydi, nasıldı diye size düşündürüyor. Neyse, çok fazla gevezelik etmeyeyim. İşte Kuzey Marmara yolunda 120 ile 130 arasında bir hızla gittim. Yaklaşık 6.9 litre yaktı araç. Ve şu bilgi ekranına ulaşmak için şuradaki kolu çevirmeniz gerekiyor. Orada ne olmuş? İşte ortalama 123 kilometre sürat yapmışım. Ve ne kadar? 20 kilometre gelmişim. 6.9 yani işte günümüz için uygun. Ancak bir şey daha söyleyeyim. Şehir içinde değerlere baktığımızda sizle onu da paylaşırım. Yine bir sıfırlayıp bakarız. Hyundai'ye göre daha çok yakıyor Crossland. Şehir içi, yani şu şehir içi derken o dur kalklarda, sıkışık trafikte. Ama otoyolda bu daha az yaktığını görüyorum. Daha konforlu gittiğini görüyorum. Paylaşacaklarım şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın, güzel kalın, iyi kalın. Hoşça kalın.